İnsan öldüğünde ruh nereye gider?
Hmm, yakışıklı mı? Şimdi şöyle, yani adam dururken e, birden uyandığı hissi yaşıyor. Yani uyanma hissi yaşıyor. Ama şu an uyanırız ya, bu net rüya haline geliyor. Yani hiç aldatma falan yok. Gerçekten rüya. Yani çok samimi inanacaksınız. Bak göreceksiniz öldüğünüzde. Alenen rüya. Ama o kalkışta netlik o kadar keskin ki herhalde bundan sonra bir daha olmaz diye insan düşünür. O kadar net. Yani ha şimdi gerçek hayata kavuştuk tarzında. Ölüm bu şekildedir müminde. Ama işte adamların durumuna göre Allah çeşitli can alma şekilleri var. Yani onun küfrüne göre, onun işte anormal tavırlarına göre çeşitli can alma şekilleri. Ama müminde Allah ayette söylüyor. Yani canını gayet güzel bir hoşluk içinde alacağını söylüyor Allah. Müminde öyle korkulacak, tedirgin olacak hiçbir şey olmaz. Çünkü bir anlamı yok yani. Çünkü imtihan bitmiş. Mümin Allah'a güvenirse konu biter.
İnşallah.
Ama ölüm öncesi tabii heyecanlanabilir. Şu olabilir. İmtihan olarak o olur. Çünkü Peygamber Efendimiz'de bile vardı o. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ya ateşli humma bayağı şey yapıyor mesela, su döküyorlardı yüzüne falan böyle serinlesin. Su da içirdiler. Kendisi istedi, su istedi. Ee, Ya Resulallah diyorlar işte çok şey az, azap çektiğini görüyoruz falan diyorlar. E ben de Allah'ın kuluyum diyor. Bak sekarat halinde görüyorsun konuşmayı yani. Tabii ki Allah beni imtihan edecek diyor. Aslında tabii onun konuşmaları gereksiz bir konuşma. Kim yapmışsa bilmiyorum da. E, yani sekarat halinde bir insana böyle bir şey denmez. Ama bak orada bile o peygamber ahlakıyla çok güzel konuşuyor. Ben diyor o imtihanı olmayayım mı diyor. Tabii ki Allah ben de kulum diyor. Ben de bu imtihandan geçeceğim diyor. Bunda şaşıracak bir şey yok diyor yani. Ama ölümünü çok önceden söylüyor zaten. Bütün halkı topluyor. Ben diyor bu sene öleceğim diyor. Benden var mı diyor hakkını almak isteyenler diyor. İşte helalleşelim. Açık açık kızına da söylüyor. Bu mesela bu mucizedir. Ve insan nereden bilir ya? Çok aylar öncesinden söylüyor öleceğim diye. Bilinmez ki hummam olacak ne olacak. Ya normalde bilinmez. Ölümü bir de saniyeler öncesinden biliyor. Mesela bu da bir mucizedir. Mesela Refik-i Ala'ya diyor elini kaldırıyor. Ya bu nasıl bilinir? Yani çünkü ani gelen bir şeydir ölüm. Refik-i Ala'ya diyor. Elin yüce, yani yüce dosta diyor.
Hemen eli düşüyor yani. Bu mesela söylenmeyen mucizelerden. Halbuki bu da bir mucizedir. Normalde öyle olmuyor yani. İnsanlar bilmez ne zaman vefat edeceğini, anlayamazlar yani.